Merhaba arkadaşlar. Risale-i Nur'larla tanışma faslını daha önceki videolarda biraz değinmiştik. Bana Risale-i Nur'ları Kasım vesile oldu. Orada tanıştım. Hınıs'tayken, e, lise birdeyken dershaneye gittik. Orada Risalelerle tanıştık. Tabi ilk et-, etapla, ilk etapta, ilk zamanlarda biraz zor geldi bize. Ancak o kendi cezbedici tarafıyla biz onu bırakmadık. Kendi insanı kendine çekiyor. Bir karizması var. Bir çekim gücü var. Dolayısıyla biz de yurtta kalma sebebimizden dolayı oraya hem çay içmek, çay içmeye gitmek, hem başka bir hava solumak, hem o manevi atmosferi solumak amacıyla giderdik gelirdik. O hafta sonları bize yani lezzetli bir hava verirdi. Dolayısıyla ondan dolayı gider gelirdik. Ta iki bin yediye kadar. Bu aşamada bazen kamplara falan giderdik, bazen başka yerlere giderdik, okuma programları falan yapardık. Oradaki hayatımda zaten çok fazla psikolojik olarak sağlığım iyi değildi derslerden dolayı. Orada ben kendime, yani o kitaplar bana çok iyi geliyordu. Ancak oradayken de arkadaşlar bana takıldıklarından dolayı orada da biraz sorunlarım oldu. Dolayısıyla o abiler falan da takıldı bana. Oradan kopmaya çalıştım. İşte ama bir nedenden dolayı iki bin yedide lisenin sonuna kadar kopmadım. Lisenin sonunda işte okulu bitirdikten sonra bizim bir şey vardı. Vakıf abisi vardı. Dedi ki sizi İstanbul'a göndereceğiz. Orada hazırlanacaksınız falan. İşte gittik İstanbul'da, orayı anlattığımdan dolayı es geçmeye çalışıyorum. Oradaki bazı nedenlerden dolayı or- orada kalamadık. Ara verdim. Ee, ama arada bir giderdim böyle. Benim Kasım arkadaşım vardı oradayken. İşte gider gelirdim yanına. Güzel olurdu. Bırakmıştım açıkçası. İşte üniversiteyi bitirdikten sonra Ankara'ya geldim. K P S S çalışma aşamasında o atmosferden uzaklaşmak için bazen böyle bir liman, bir yer arıyordum. Orada bir arkadaşım vardı. Dedi böyle bir yer var. İstersen git. Dedim neresi? Dedi ki e, Balgat'ta bir yerde. Bana adresini tam veremedi. Ancak belli şeylerle işaret etti. Dedi ki böyle git. Yani şu ağacın yanında git, şöyle git, böyle git. Ben de onun verdiği tam tafsilatlı olmayan adrese, açık olmayan adrese gittim. Kapıyı çaldım. Şansa oradaki bir abi açtı. O abi açtı. Sağ olsun orada bir tanışma şey oldu. Bazen hafta sonları yani ders çalışırken de pazar günleri kendime bir izin süreci ayırmıştım. Bir de beşten sonra çalışmama, e, çalışmama tatil amaçlı bir zaman ayırmıştım. Dolayısıyla o saatlerde gelirdim dershaneye. Orada kendime Risale-i Nur olsun, diğer dersleri olsun dinlerdim. Huzur verirdi bana.
Ee, ancak şeyi bitirdikten sonra, K P S S süreci de bittikten sonra bir işe girdim. O işteyken de dedim e, velhasıl bir yere ihtiyacım oldu. Hem işten dolayı hem yer amaçlı hem de bu gibi yerlerde kalmak için o abi tekrardan aradım. Dedi ki gel şu K P S, K P S S evinde kal. Tamam dedim. O söylediği yere gittim, bir arkadaş beni aldı. Orada kaç gün kaldım velhasıl. O arkadaşla çok iyi geçinemedik. Dolayısıyla Selim bir üst katta kaldıklarından dolayı onun yanına geçti. Selim'in de başından aynı olay geçmişti. O da onun çocuğun yanındayken rahat edemediğinden dolayı bir üst kata çıktı. Ben de onların yanına gittim. Ancak şöyle sürekli derse gidip geliyordum. Bazı ama oradaki abi biraz sıkıntılıydı. Bayağı sıkıntı yaşattı bana. En iyi ben takip ederdim. Paramı verirdim. Her şeyi verirdim. Bana bir garezi vardı sanki. Gittiğimde sanki düşman gitmiş gibi hali vardı. Vakıf da ancak arkasından konuşmak gibi olmasın. Yani çok iyi bir insan değildi. Bazen oraya giderdim böyle düşman gelmiş gibi. Ya derse gelmişim. Sen sadece amacın vakıflık. Sen ne diye şey yapıyorsun? İşte orada bir, iki, üç, dört yılda orada dershaneye gittim geldim. Risale-i Nur derslerini dinledim. Ondan sonra oradan çok verim alamadım. Araçla giderdim oraya. Bak sabah dört yüz, akşam saat sekize dört yüz seksen bire binerdim. Oraya kadar giderdim. Derse katılırdım. Tekrardan başka bir araçla geri giderdim. Buna rağmen beni çok şey yapamazdı. Yani hazmedemezdi. Reklamı ben çok iyi yapamadığımdan dolayı velev ki. Orada işte ondan dolayı orada çok barınamadım. Çok gitmek istemedim. Ondan sonra bu pandemi süreci falan devreye girdiğinden dolayı ara verdim. Ara verdikten sonra Yalova'ya geldik. Yalova'dayken dedim zaten öyle bir yere gitme niyetim vardı. Bir iki ay gitmedim. Ondan sonra internette, telefonda aradım böyle. Dedim acaba burada öyle bir yer var mı? Gitmek istesem gidebilir miyim? Baktım burada Şura dershanesi var. Navigasyonla baktım altı yedi dakika ya da bilemedim on dakika yürüme mesafesinde. Geldim, yağmurlu bir gündü. Baktım kapalı. Tele, hemen konumun altında bir tanesinin numarası vardı. O numarayı aldı, aradım. Dedim ki selamun aleyküm, aleyküm selam dedi. Dedim ki ben Ankara'dan geldim. Burada derslere katılmak istiyorum. Ne zaman geleyim? Hangi zamanlarda geleyim? Dedi ki bana cumartesi ve salı akşamlar.
O gün zaten cuma mıydı? Evet. Ya Perşembeydi ya cumaydı. Bir iki gün sonra cumartesi akşamı oldu. Ben hazırlığımı yaptım, derse gittim. Baktım buradaki insanlar oradaki insanlara nazaran çok daha iyi. Hem samimi, resmi değil, cana yakın, işten. Baktım o geldi, Emrah geldi mesela. Erzurumlu, Hınıslı Emrah kardeşim çok iyi bir insan. Halis, temiz. Geldi yanıma, hoş beş, muhabbet güzel oldu. Baktım bayağı bir işten insan. Şu anda da mesela bir şey ihtiyacım olursa hemen getiriyor. Allah razı olsun. Gittiğimde şakalaşıyor, sohbet ediyoruz. Mesela Yücel var. Allah ondan da razı olsun. O da Muşlu. Mesela başıma bir şey gelirse hemen onu ararım. İhtiyacımı gideriyor. Başka sıkıntılarım varsa yani bir ikiletmeden hemen yapıyor. Allah razı olsun. Arabası buradayken beni sürekli evime bırakıyordu. Öyle bir insan. Mesela kim var? Mahmut abi var. Mahmut abi de e, Amasyalı mı bir yer ama insan gibi insan. Yani böyle ins- güzel insan yok yani. Çok temiz. Allah razı olsun. Muhabbetleri güzel, samimiyetleri güzel. Vakıf abi var mesela. Murat abi. İnsan deme bin şahit. Allah ondan razı olsun. Çok güzel insan. Sürekli giderim, gelirim. Niye geldin, niye gittin demez. Geldiysen okumamı yap der. Uyarıda bulunur. Gelir, sohbet eder. Birlikte çay içeriz falan. O gibi şeyleri var. Allah razı olsun. Mesela Yunus abi de var. Hakeza o da öyle. Burada mesela şey vardı. İsmail abi vardı. O da vakıftı. E, askere gitti şu anda askerde. O da mesela gittiğimde sürekli sorar, hal hatırımı sorar, eksiğin gediğin varsa sorar, çay ikram eder. Mesela Çağrı abi de öyleydi. O da burada askerlik yaptı. Askerliği bitti, tekrar memleketine gitti ancak ileriki zamanlarda gelecek. O da eczacılık bölümünü okumuştu. Şu anda yapmayı düşünmüyor. Dershanede falan kalmayı düşünüyor. Ve hasbelkader bu gibi insanlar, bu kadar güzel insanlar olduğundan dolayı ben de sürekli gitme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü buralarda tanıdığım öyle insan yok. Samimi olduğum çok insan olmadığından dolayı evde sıkılıyorum. Bunu aşmak için de sürekli dershaneye gidiyorum. Gider gelirim haftada iki gün. Şu anda Ramazan'dan dolayı her gün var. Her gün gidiyoruz mesela. Öncelikle ne yaparız? Ee, namaz, teravih namazlarımızı beraber kılıyoruz. Teravihlerden sonra Çay içiyoruz. Çaydan sonra bir mütalaa yapıyoruz. Mütaladan sonra mütalaa kısmı çok güzel. Beraber iştirak ediyoruz, sohbet ediyoruz. Anladığımız yerleri ya da anlamadığımız yerleri sormak için gidiyoruz. Güzel oluyor. Ondan sonra mütaladan sonra bir yeme faslı daha oluyor. Ondan sonra biraz Kur'an-ı Kerim okuma ya da Cevşen okuma ya da başka bir şey okuma oluyor. Velhasıl o teravih, o akşamki o süreci tamamlıyoruz. Ben erkenden çıkıyorum, orası sabaha kadar açık. İnşallah Ramazan'ın son haftası ben izin alacağım. Orada kalmayı planlıyorum. Yani sabaha kadar olmasa da sahura kadar orada kalmayı planlıyorum. Öyle işte yani Allah razı olsun onlardan. Gidip geliyorum şu anda. Böyle başka bir yerdeymiş değil de yabancı hissetmiyorum. Hep zaten bizim oranın insanları çok samimi, muhabbetli insanlar. Güzel oluyor. Mesela o gün İstanbul'da bir yere şeye gittik, okuma programına gittik. Topçu Topçu oğlu mu, Nusret Topçuoğlu diye bir yer var. Orada iki günlük kap, e, kamp yaptık. Okuma programı yaptık. Baya güzel geçti. Faydalı geçti. Orada bazı insanlarla tanışma faslı oldu. Allah razı olsun hepsinden. Çok da güzel geçti. İnşallah böyle devam eder. Bozulmaz. Bizim niyetimiz halis. Allah rızası için gidiyoruz. İnşallah yani büyük engeller çıkmaz. Çünkü hayırlı şeylerin muzir maniler, man, manileri çok olur diye bir laf var. Tam söyleyemedim. Ondan dolayı gidip geliyoruz. Selametle.